Samsung'da bir oyun var. O oyunda mağazada. Oyun yani bir mağazada. Samsung olanlar varsa oynasın. Roblox kapandığı için Dress to Impress oynamıyor olabiliriz ama bir de iyi yanından bakalım. Roblox olmayabilir ama oyun yükleyebiliyoruz.
Roblox olmayabilir ama oyun yükleyebiliyoruz.
Endişelenme, suilemon sana Galaxy Store'dan oynanabilecek birkaç tane oyun gösterecek. Başlamadan önce lütfen like at ve bu tarz içerikleri seviyorsan kanala abone ol. Numero bir Bubble Shooter Pro üç. Aşağıda balonlar beliriyor. Biz de o balonları nişan alarak diğer balonların yanına cukkalıyoruz. Renklere ve ne olduğuna dikkat etmemiz gereken bir oyun. Burada önereceğim diğer oyunlar gibi bu da böyle zaman öldürmek için olan bir oyun tabii ki de. Sakın Play Store'da da var deme. Çünkü bunlar Galaxy Store aracılığıyla yüklemeden kullanabileceğin, edinebileceğin oyunlar. Oyunun mantığı oldukça basit. Topu at, aynı renkle tuttur. Sonra onlar gelip yere değmesin. Yavaş yavaş geliyorlar biliyorsun. Dikkatli ol. Arada bir oradaki bombaya bas da onları patlat falan derken yani e, bu kadar. Peki sen bu oyunları nasıl oynayabilirsin? Samsung'un da bulunan Galaxy Store uygulamasına gir. Öne çıkanların yanındaki şimşek logosuna aha da burada. Ona basıyoruz. Burada bir sürü Candy Crush çakmasından tut her türlü oyun çıkacaktır. Benim söylediklerimi burada ararsanız bulabilirsiniz. Numero iki Stay With Me. Stay With Me çok kasvetli bir temaya sahip olan, bana göre e, bu oyunun arasında en çok hikayeye dayalı gibi gözüken oyun. Çünkü odalar falan arada bir değişiyor falan. Kesin hikayesi vardır abi. Şu sarı kızı şu adamdan niye kurtarıyoruz falan. Neyse, oyun Candy Crush gibi gözükse de sütunları kaydırarak oynadığımız bir oyun. Anahtarlarla kızın açmasına yardım ediyoruz. Zincirlerle de kızımızı kovalayan kişiyi zincirleyerek e, bize gelme imkanını yavaşlatıyoruz. Odalar sonsuza kadar gidiyor sanırım. Yani ne kadar giderseniz. E, ama tabii ki de zorlaşma seviyesi falan olabiliyor. Çok heyecanlı bir oyun oldukça. Verdiği heyecanı en çok Stalker'ın kıza yaklaştığı sırada kırmızı yanıp sönen ekranla beraber hissedebiliyoruz. Peki kaybedersek ne olur dedim ve
Sizce stratejik olarak Roblox'un kapanması mantıklı mıydı? Siz bir Roblox kullanıcısı olarak ne düşünüyorsunuz?
Tepkiliyim.
Numero üç Fighter Punch. Ortaya çıkan sembollerin aynısını aşağıda basmaya çalıştığımız F N F tarzı bir oyun yani sanırım. Biraz dövüştükten sonra Fever Punch diye bir kısım geliyor. Burada bir iki diye sayıları sırasıyla vurmaya çalışıyoruz. Sırayı karıştırırsak, e, tekrar o kısma dönüyoruz. Karşının canını bitirmemizle diğer rounda geçiyoruz. Karşımızdaki boksörün canı her round başı yenileniyor ama maalesef bu durum bizim için geçerli değil. Bu oyun için yorumum tam olarak minibüste oynayacağım o oyun diyorum. İnternetim yokken. İnternetim varken de oynarım ya. Mükemmel ya. Mükemmel abi. Oynayın. Emir kipi. Ortada çıkan şeyler bile zorlaşıyor. Orada bir dörtlü çıkıyor. Kim bilir beş altıda çıkıyordur da ben oraya kadar gelemedim maalesef. Oynayın ve beni geçin abi. Beni geçin. Burada da eziyor beni. Numara dört. Lito Different Color. Bu oyun verdiği renkler arasındaki farklı renkleri bulmaya çalıştığımız bir oyun. Ama bir sorunumuz var. Zamanımız kısıtlı ve renkleri bulmak seçenekler çoğaldıkça iyice zorlaşıyor. Bu Lito Different Color'ın maskotu sarı, böyle bir maskot var ya şu yukarıda kafasında tavşan zıplıyor. İşte onu çok kolay bir şekilde başka oyunlar varyasyonlarını da işte bulabilirsiniz abi. Tek bu yok. Ama bence en iyisi buydu. Çok kolaydı. Bir tane vardı acayip zor, onu koymadım. Bulun oynayın diyorum. En kolay bulunan da bu bu arada. Yani bulamadan oynamaz, oynayamazsınız abi. Böyle bir sıkıntı var abi. Niye aratamıyorum ben orada oyun? Sadece kategoriye basabiliyorum. Yani lütfen Galaxy düzelt bunu. Evren lütfen. Lütfen. beş numara Tower Match. Galaxy uygulamasında birçok Tower Match gibi oyunlar buldum. Ama Tower Match bunlardan daha iyiydi. Neden mi? Çünkü bize düzgün koydukça para ve arada bir hediyeler veriyor. Birazdan göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi hediye verdi de ne işe yaradı abi? Daha fazla oynamama. Ee, ama oynattıkça oynattırıyor. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ayrıca bu oyun da diğer oyun gibi kolayca bulabileceğiniz bir oyun. Çünkü kategorisi var direkt olarak. Öyle hatırlıyorum ben. Aa bak yine hediye veriyor. Numara altı. Sushi Cat Solitaire V R V R. <laughs> Galaxy'de bir sürü Solitaire oyunu var. Peki ben bunu neden seçtim? Çünkü burada kedi var. Ve kartlarımızı da gördüğünüz üzere kedili. Ben de şu anda sana nasıl Solitaire oynanır onu anlatacağım. Biliyorsan da bil yani. Ama olsun, anlatacağım abi. Köşedeki kartlara basarak oraya kart açıyorsun. Peki bu kartları neye göre dizeceksin, neye göre yapacaksın? E bunun da bir sırası var. Kral, Queen, Joker, on, dokuz, sekiz, yedi, altı diye e, bire kadar iniyor. En altta as oluyor. O yüzden as geldiğinde o bastığın kartlarda gördüğün gibi, e, ben gördüğün gibi kalbi bir de baklavayı oraya koymuşum. Oraya dizebiliyorsun. Şimdi gördüğün gibi bir tane queen'imiz var. Queen gerek yok. Kırmızı altı. altıyı da bir yere koyamıyoruz.
Siyah üç. Bunları nasıl belirliyoruz sıralamasını? Bir saniye onu anlatmadım. Eğer kral siyahsa queen kırmızı olmalı. Queen siyah olamaz. Joker tekrardan siyah olmalı. Sonra on herhangi bir e, şekli olabilir ama rengi önemli burada bizim için. Bu şekilde dizmeye ve tüm kartları açmaya çalışıyoruz. Gördüğün gibi ben sola Queen, Joker koydum. Kral, siyah kralın altına. Şimdi oraya kırmızı bir on gerekli. Biliyorsun ki amacın tüm kartları açmak ve rengine göre kırmızı, siyah, kırmızı, siyah ya da siyah, kırmızı, siyah, kırmızı şeklinde sıralamak. Bunların hepsini açtık mı ne yapacağız peki? Ee, gördüğün gibi o dört asın üzerine iki, üç, dört, beş diye aynı şekline göre dizeceğiz. Zor gibi görünse de bence kolay bir oyun ama herkesin seveceği tarzda bir oyun değil. Bu oyun hakkında daha fazla diyecek bir şey bulamadım açıkçası. O yüzden videoyu bitirmeme ramak kaldı. Videoyu hızlandırıyorum gittikçe. Bakıyorsan bak, araştırıyorsan araştır. Videoları e, izle falan. Bay bay, abone ol. Bye.